Efendim 12 Mart'ta devlet başkanlığı seçimleri yapılacak Türkmenistan'da adaylar seçim kampanyalarına başladı. Demokrat Partisi adayı Serdar Berdimuhamedov, Daşoğuz ve Lebap eyaletlerinde seçmenle bir araya geldi. Berdimuhamedov, Türkmenistan'ın sosyoekonomik kalkınması için hazırlanan 2022-2052 dönemi ulusal programının hayata geçirilmesinin kendisinin ana görevi olduğunu söyledi.
Türkmenistan Devlet Başkanı adayları ülkenin çeşitli bölgelerinde seçmenlerle bir araya geliyor. Demokrat Parti adayı Devlet Başkanı Yardımcısı Serdar Berdimuhamedov da Daşoğuz ve Lebap eyaletlerini ziyaret etti, seçmenlerle bir araya geldi. Devlet başkanlığı seçimlerinde aday olmanın kendisi için büyük bir onur olduğunu ifade eden Serdar Berdimuhamedov, ana görevinin 2022-2052 dönemi Türkmenistan'ın sosyoekonomik kalkınması ulusal programının hayata geçirilmesi olduğunu söyledi. Serdar Berdimuhamedov böylelikle vatandaşların yaşam standartlarının yükseleceğini, ülkenin topyekün kalkınacağını ve gelecek nesillere müreffeh bir yaşam sunulacağını anlattı. Lebap bölgesinin beklentilerine de değinen Serdar Berdimuhamedov, bölgede sanayi kuruluşlarının çeşitlendirileceğini ve ulaşım potansiyelinin artırılacağını söyledi. Tarımda modernleşmenin ve turizmin canlandırılmasının önemine de değindi. Daşoğuz'da seçmenler vatandaş girişim grupları tarafından aday gösterilen iki Cumhurbaşkanı adayıyla daha görüştü. Aşkabat'tan aday gösterilen Hıdır Nunaev, devletin dönüştürücü politikasını sürdürme niyetinde olduğunu söylerken, Ahal eyaletinden aday gösterilen Maksat Murat Ovaz Geldiyev, Türkmenistan'ın sosyal odaklı bir devlet olarak statüsünün güçlendirileceğini aktardı.